Ben yayın açmadım daha. Oha! Elraenn senden daha mı iyi? Bak ben Cemil Ren olarak Elraenn'e düşman olmaya başlıyorum şu an. Elraenn hasetleniyorum bak. <laughs> Cheesecake Dev yüz dolar oyundan donate atmasını biliyorsun. YouTube'un <laughs> altına atın. Ulan ulan var ya. Şimdi Cheesecake Dev hakkında biraz dedikodu yapayım. Kendisini tanımıyorum. Ama ben Cheesecake Dev'i bir tık küçük ifşalayacağım, alınmaz bence. Onu yabancı sanıyordum. Türkmüş. Bunu çok böyle Rigrat'la uğraştığım dönem o zaman öğrenmiştim. Ee, Allah daha çok kazandırsın. Sonuçta e, yaptığı oyunları da ben de çok oynadım. Milyonlar izlendi. E, beni ben yapan oyun serilerinden birkaçıdır Cheesecake Dev, İnternet Cafe Simulator falan. Sanırım attığım videoyu görmüş. Oynayınca böyle de bir bilmiyorum çok da böyle şey yapmış ol, herkes de yapmış olabilir bilmiyorum ama Elraenn senden daha iyi diye özel donate yollamış anladığım kadarıyla.
Abi taşındın mı? Ee, evet. Yankı var. Yankı var arkadaşlar.
Good old days. Ya oğlum ya. Güzel oldu bak, yayındaki gibi oldu bu. Yayında böyle sürprizler yaşanıyor diye bir anda videoda böyle bir şey yaşayınca hoşuma gitti. Teşekkür ederim <laughs> bağışın için Cheesecake.